Say hello to Turkey.
Hey, Hello, Turkey.
<laughs> See you.
Merhaba arkadaşlar. İngiltere videomuzun ikinci serisi olan Oxford videomuza hoş geldiniz. Oxford'un muhteşem caddelerinden geçip Thames Nehri kenarındaki otel odamıza yerleşiyoruz. Otel odamız küçük ama oldukça şirin ve manzaramız Thames Nehri'ne bakıyor. Otelin giriş katında kendilerine ait ünlü bir pubları da mevcut ve otelde konaklayan herkese oldukça iyi bir indirim sunuyorlar. Kahvaltı dahil olarak konakladığımız bu konsepte tek kelimeyle bayıldık. Otele yerleştikten sonra ise ilk rotamız Oxford'daki en meşhur Fish and Chips restoranı oluyor.
<laughs> Ne haber Sedat?
<laughs>
Afiyet olsun.
Bir balıklarımızı görelim. Gösterdik mi?
Gösterdim.
Yani arkadaşlar böyle bir boyutta balığı <laughs> yani bir kişi bitiremeyebilir.
Ya, ya kad- kadın bize aslında söyledi.
Yani ben açık kendi açımdan söylüyorum.
Hani paylaşmak ister misiniz falan diye. Biz şu an çok aç olduğumuz için paylaşmayalım dedik. Hani bir tane söyleyeyim paylaşın dedi. Yani haklı olabilir abi. Şuna bak. Elim şöyle.
Evet, değişik iki tane sosu var. Ee, garlic sos. Bu da neydi?
Maşapi mi? Öyle bir şey dedi. Bu bilinir bir şey ama biz bilmiyoruz.
Ha, evet öyle bir şeydi. Evet, deneyeceğiz bakalım bütün hepsini.
Hayırlısı.
Lezzetli görünüyor.
She thinks I'm a little lazy. I think she's a little crazy. We like summer and we like spring and watching wrestling in the ring. She ain't shy, she speaks her mind. Tough as nails and smooth as wine. We burn hot as kerosene. Baby, we got our own thing. She ain't skinny and I ain't tall, and that don't bother us at all. I run naked through the yard. She flash every police car, drinking wine and getting tired, shooting out the damn street lights. How does she
Merhaba, şu an arkamda gördüğünüz köprü Bridge of Sighs Köprüsü. Bu Hertford Koleji'ni birbirine bağlıyor. Burada şöyle bir rivayet var. Eskiden öğrenciler burada çok kiloluymuş. Egzersiz olsun diye bu köprüyü kapatıp merdivenlerden yürümelerini istemişler. Ama sonra bakmışlar ki köprüyü kullanarak geçtikleri mesafe aslında daha fazla bir mesafeye sahipmiş. Böyle bir efsanesi var. Ve bu köprü şehrin ikonik yerlerinden bir tanesi. Bridge of Sighs Köprüsü. Çok güzel görünüyor. Üniversitenin iki bölümünü birbirine bağlayan bir köprü.
Well, and I punched out at five P M Too damn tired to drive home again. But I found the strength to get to the bar, crack a cold beer sitting in my car. I was feeling buzzed when I walked in, sitting in the corner.
Arkadaşlar merhaba. Biraz önce köprü üzerinde çekim yaparken bir Türk arkadaşla tanıştık. Çok tatlı bir kızdı. Ee, burada okulunu okuyormuş, yüksek lisans yapıyormuş. Normalde Kocaeli'liymiş. Fransa'da üniversitenin bir kısmını okumuş. Şimdi buraya yüksek lisansa gelmiş. Ee, çok şekerdi. Bizim fotoğrafımızı da çekti. Bayağı bir yardımcı oldu. Ee, yani
Ve sonra vedalaşırken e, dedi ki ben yurda gidiyorum dedi. Tarihi binalardan birinin kapısını kartla açtı, yurduna gitti yani.
çok güzel. Evet evet. Çok beğendik.
Hani sanırsın müzede kalıyor.
Böyle e, evet.
Çok çok güzel. Burada okumak aşırı iyi bir tecrübe olmalı yani.
Evet, e, bizi de takip edeceğini söyledi sağ olsun. Eğer bizi izliyorsan aşağıdan bir yorum yazabilirsin.
Buradan kendisine selam. <laughs>
Adını sormayı unuttuk biz heyecanla. Memnun olduk diyelim. Bir de e, bir tane daha e, bir arkadaşla tanıştık. O da bu e, kütüphanedeki tatlış bir bayandı. Tam böyle bilet alsak mı almasak mı diye Türkçe konuşurken alın alın çok güzel dedi, çok tatlıydı. Dedik hayırdır, Türkçe nereden biliyorsunuz? Buralıymış normalde. Bir sene İzmir'de, Karşıyaka'da yaşamış. O da çok sevimliydi. Bize bayağı yardımcı oldu. Konuştuk, muhabbet ettik falan.
Buranın Türkiye ile bağlantılarını saptıyoruz. İlginç.
Hoşumuza gitti yani.
Got explaining to do. See, I'm the kind of guy with a couple of dreams. Everything you're looking at ain't what it seems. I don't live here, I'm just a passing through. Can't a man like me get a woman like you?
Evet, bu müze çok güzel. Bu müzede Einstein'ın kendi eliyle yazdığı bir e, tahta var. Tebeşirle böyle kara tahtaya not almış. Çok efsane. Ayrıca bin yedi yüz elli üç yılında e, yapılmış bir küre var. Dünya haritası. Ve hani bizim oralara bir bakayım dedim. Cizre gösteriliyor. Hani Diyarbakır gösteriliyor. Erzurum, Kars, İstanbul hepsini de kendi adıyla yazmış mesela. Hani çok ilginç geldi bana. bin yedi yüz ellilerde adam sanki bizim oralara gitmiş, görmüş. İsimlerini de hani yerel halkın konuştuğu gibi böyle Cezire gibi gibi yazmış.
Uh, we don't need no rain. Uh, we ain't rich, but son of a bitch, we're a hillbilly king and queen. Life don't seem so hard with you beneath the stars, 'cause we're growing four-leaf clovers in the yard.
There ain't nothing that he can't fix. He's a hard-headed son of a...
Müzenin alt katında e, medikal tarih de var ve Oxford'un e, rolleri de var. İki önemli bilgiyi paylaşmak istiyorum. Birincisi, penisilin bin dokuz yüz yirmi sekizde icat edilmiş e, Fleming tarafından.
E, onun Oxford'la alakası yok ama İkinci Dünya Savaşı yıllarında bin dokuz yüz kırklarda e, penisilinin uygun dozunu, terapötik dozunu ayarlayan takım e, Oxford takımıymış. Yani dünyanın en önemli antibiyotiği günümüzde hala kullandığımız penisilin Oxford sayesinde doz ayarına kavuşmuş. Bir diğer mevzu da e, Oxford'da gönüllüler e, tifo aşısının etkinliğini gösterebilmek adına tifoid toksinini gönüllü olarak e, içip kendini enfekte etmiş. İlginç.
No rain. We ain't rich, but son of a bitch, we're a hillbilly king and queen. Life don't seem so hard with you beneath the stars, 'cause we're growing four-leaf clovers in the yard.
There ain't nothing that he can't fix. He's a hard-headed son of a bitch. We got married on the Georgian line. Watch out, ladies, this one is mine. He works hard.
Bu müzede ayrıca Harry diye bir bunların kahramanını anmak için bir köşe ayırmışlar. Harry periyodik tabloya önemli katkıları olan bir bilim adamıymış. yirmi yedi yaşında Çanakkale'de, Gelibolu'da savaşta ölmüş. Böyle onun anısına bir köşe koymuşlar.
She thinks I'm a little lazy. I think she's a little crazy. We like summer and we like spring and watching wrestling in the ring. She ain't shy, she speaks her mind, tough as nails and smooth as wine. We burn hot as kerosene. Baby, we got our own thing. She ain't skinny and I ain't tall, and that don't bother us at all. I run naked through the yard. She flash every police car, drinking wine and getting tired and shooting out the damn street lights. How does she put up with me? Oh, baby, we got our own thing. Oh, we got our own thing. Oh, we don't need no ring. Oh, we ain't rich, but son of a bitch, we're a hillbilly king and queen. Life don't seem so hard with you beneath the stars, 'cause we're growing four-leaf clovers in the yard.
There ain't nothing that he can't fix.
Sonunda bedava bir müze bulduk. Oxford Üniversitesi'nin History Museum'u. Bir bakacağız bakalım, bir gezelim. Sağlı sollu filleri görüyorsunuz. Bu arada bunlar gerçek iskelet. Bildiğimiz hayvanlar. Şu bildiğin domuz. Şu tapir deniyor buna. Türkçe'de de tapir. Bu rengeyi şurada gördüğünüz.
Vallahi rhinoceros neyse artık bu da o. Bu da giant, kocaman deer diyor. Giant, büyük geyik. Şu neymiş abi? Kafasından tanırız belki. Vallahi deveymiş ya bu. Dubai videosundan hatırlarsınız. Dubai videosunu izlemek için buraya tıklayın. Bu zürafa olsa gerek. Baya baya bir zürafa. Devam. Şu ata benziyor. Vallahi nokta atış. Burada hiç bakmadan söylüyorum. Bu olsa olsa böyle sırtı mırtı var. Eşek dedim. Ne alaka, bizonmuş ya. Ne eşeği abi. Şu. Bu böyle boğa tarzı bir şey. Evet, boğaymış zaten. Bu alageyik. Bu da hop yazmışlar mı? Kutup ayısı. İlginç. Yavru kutup ayısı.
Heading back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse where every
Normalde müzelerde dokunmayın yazar. Burada dokunmaya teşvik ediyorlar. Maşallah. Neymiş bu? Right femur of the Tarabius dinosaur. Dinozorun sağ kalça kemiğiymiş. Nasıl bir dinozor ya? Küçük.
Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane life, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Spent my time playing the game where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Eyes on the goal, don't lose control.
Tarkan filminden kaçan ahtapotu buldum.
I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day.
Nereye gidiyoruz Direnç'cim? Buranın meşhur Oxford'un eski kütüphanesine gidiyoruz. Bodleian Kütüphanesi. Kütüphane İngiliz, İngiltere'nin en büyük ikinci kütüphanesi, İngiliz kütüphanesinden sonra ve on iki milyondan fazla kitap var içinde. Oraya gireceğiz. Sonra bir iki müze var, onu gezeceğiz. Tek tek anlatacağız zaten size.
on iki milyon kitap çok iddialı. Bakacağız, sayacağım.
Buradan sola döneceğiz canım.
Book that we like to use as an example. It is not a real medieval book, I'm afraid. It is a fake one. It's blank. Um, but it has a chain attached in the correct place, which is on the cover. Now, if you've seen chained books in films, Harry Potter is another example, you will see often they will put the chain on the spine, which is a bad idea because this is where all of your pages are about.
Mm.
So putting a big bit of metal through it means you're gonna crack the spine and your pages are gonna fall out. So normally the chain was attached somewhere on the cover. In the U K, it was usually the front cover like this. Um, but that keeps, so that keeps the book intact, but it does come with a big problem. And it's that if you then try and put the book on the shelf as normal, this chain is gonna get in the way, it's gonna damage your book, and it's gonna damage the books next to it as well 'cause it gets sandwiched between them.
Mm.
So you have to turn it around and put it backwards. But now you can't read the title. <laughs> So that's the reason I forgive films like Harry Potter for choosing to do it the wrong way, because I think this in the background of a film shop would look quite boring. But this is what medieval students ha-, had to deal with in the sixteen hundreds.
Mm.
All of the pages facing outwards, and then imagine chains hanging down in front as well.
Mm.
Now, the only way you can find what you're looking for when you have a library like this is by speaking to the librarian. So this is another method of security, because now the librarian knows exactly who's trying to find which book. So the librarian had a big catalogue with all of the titles listed alongside their shelf numbers.
Mm.
So this section is B one, for example, and that refers to these sections of sel-, shelves. And then they'd have the press mark. So the press mark is the writing on the pages. Usually it's numbers, sometimes it's letters or words. And basically the shelf mark tells you the section, the press mark tells you exactly which book is which.
Mm.
So once you've found it, you sit at that point on the desk, because you can't take the chain past the rail. And these books would have a really long chain to come all the way down to the desk.
Mm.
Personally, I don't think this desk looks very comfortable to read at. <laughs> And in general, the library would not have been very comfortable for quite a long time.
Mm.
Um, the reason for that is that when you join the Bodleian Library, you take the Reader's Oath. And one of the big rules, uh, that you swear to abide by as part of the Reader's Oath is that you won't bring any fire or flame into the library.
Mm.
So that means no candles, no lanterns, no fireplaces. So working in here until the invention of the electric light and until we had radiators installed was very cold and very dark. <laughs>
She thinks I'm a little lazy. I think she's a little.
Ben de Cambridge'i tercih ediyorum e, şehir planlaması açısından. Çünkü gerçekten e, binaları, yani evleri özellikle çok bakımlı. E, tabii dokusunu bozmadan restore etmişler ama buradaki evlere baktığınızda Oxford'da e, evler genelde böyle dışı küflü gibi olmuş, böyle e, boyaları solmuş. E, insanlar çok böyle evlerinin bakımına dikkat etmemişler. Cambridge'de öyle değil. Cambridge bir tık daha böyle e, evlerin de yapısı turistik binalar gibi. E, böyle baktığında gerçekten diyorsun ya ne kadar güzelmiş, birinin evi çıkıyor yani. Hani sanki sen diyorsun ki bu bir hani şimdi değerli kıymetli bir tarihi bina diyorsun ama birinin evi çıkıyor falan. E, Oxford'da evler daha bakımsızdı. Bir de Oxford'da sanki e, birazcık daha insanlar e, yani nasıl söyleyeyim, yani güvenlik açısından bir tık daha bana e, sıkıntılı geldi Oxford. Cambridge'de böyle e, daha çok e, elit öğrenciler vardı gibi etrafta. Hani hiç böyle korkmadan rahat rahat eşyanı çıkar gez dolaş ama burada geldiğimiz ilk gün e, böyle sanki sarhoş keş gibi insanlarla karşılaştık falan.
Burada daha çok gariban öğrenciler var. Yıllık okul ücreti elli altmış bin pound civarında.
Yok, öğrencilerden bahsetmiyorum ama yani popülasyon olarak sanki burası bir tık daha tekinsiz geldi bana.
Garibanlar.
Belki de biz karşılaştığımız için öyle geldi. Cambridge'de hiç denk gelmedim.
Bize, bize denk geldi. Gerçekten hani korkutucu bir iki sokak da vardı, bir iki insan da vardı.
Evet ama yani herhangi bir sıkıntı tabii ki yaşamadık.
Abi başımıza bir iş geleceğini hiç sanmam ya.
Ben de sanmıyorum ama e, yani e, Cambridge kesinlikle e, şehir planlaması açısından daha iyi. Ha bir de şöyle iki nehri kıyaslayalım. Mesela Cambridge'de Cam Nehri vardı biliyorsunuz, anlatmıştık. Cam Nehri'nde hatta sal turu yapmıştık. Burada da Thames Nehri var. Londra'dan geçen nehrin devamı buradan geçiyor. Buradaki nehrin kenarında çok fazla bir yapı yok. E, yani e, Cambridge'de ise zaten bütün üniversiteler, kolejler yan yana, yedi sekiz üniversite yan yana dizilmiş. Beck's Parkı var. Mesela yemyeşil ağaçlık bir e, güzel bir park.
Hepsinin arasından geçen bir Kem Nehri var.
Arasından bir nehir var ve nehirde sal turu çok popüler. Yani orayı meşhur yapan yerlerden biri o. Burada nehri o kadar güzel kullanamamışlar.
Katılıyorum. Aynı fikirdeyim. Yani şehir planlaması açısından da Cambridge önde diyebiliriz. Peki, yakın gelecekte İngiltere'ye taşınmayı düşünen bir çift olarak hangi şehirde yaşanır? Hangi şehirde yaşamak istersin? Cambridge dedim.
Cambridge diyorum. İyi ki aynı yeri seçtik şu anda.
<laughs>
Yani kesinlikle gönlüm Cambridge'den yana. Nasıl olsa ikisi de aynı pahalılıkta ise eğer e, Cambridge'i tercih ederiz.
Cambridge kazanıyor o zaman. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz London ile bir hafta sonra görüşmek üzere.
Evet, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.